Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda daha önce söylediğim gibi komando çöpçüleri ufak akvaryumdan büyük akvaryuma alacağız. Bu arada şu anda ön kamerayı kullanıyorum. İnşallah güzeldir görüntü kalitesi. Çünkü daha önceden arka kamerayı kullanıyordum. Ama şimdi böyle çekmek daha kolay. Ne çektiğimi görüyorum. Hata yaparsam kolayca görüyorum. Bizde yanlış olmaz. Olmuşsa da nasıl olmuş. Neyse devam edelim. Hadi. Evet. Abi şimdi burada iki tane bizim leğenimiz var. Şimdi ben bu leğeni genelde bir şeyi akvaryumdan çıkarttıysam durulamak için ve kurusun diye kullanıyorum veya eşyaları koymak için. Bunu ve şuradaki bir tane daha leğen var. Bunun grisi. Genelde balıkları dışarıdan balık aldıysam suya alıştırmak için veya akvaryumlar arası balık yetiştiriyorsam suya alıştırmak için kullanıyorum. Şimdi nasıl yapıyoruz abi? Öncelikle şu bizim dereceli bir tane beher denir mi buna bilmiyorum. Dereceli ölçeğimiz, kabımız, her ne derseniz. Bu yoksa bardak da alabilirsiniz. Ben çok yaptığım için bu işi benim daha kolayıma geliyor. Burada. Bu arada şuradaki ledleri güçlendirelim. Burada bu kadar led yoktu. Şöyle bir de güneş ışığı şeyi var. Neyse devam ediyoruz. Buradan abi suyu alıyoruz. Çünkü balık burada. Balığın olduğu yerde. Şöyle aldık. Bayağı bir bitki salyangozla geldi. Şu salyangozları bırakalım, yazık günahtır. Bir de onları bırakmak lazım. Şöyle bak 250 mililitre. Bu arada bunu tasarlayan güzel tasarlamış. Tam batırıp çıkan yere direkt 250 geliyor. Aslında çok fark etmiyor. Biraz azı biraz çoğu olmuyor. Yine salyangoz gelmiş bak dostum. Heh, şöyle. Bu arada şu su mercimeğini sevdim maşallah, suyu temizliyor. Normalde su değerleri su mercimeği olmayınca biraz daha çabuk bozuluyor. Dedikleri kadar vermiş. Nitratı falan temizliyormuş. Bayağı bir güzel yani maşallah. Şöyle. Tamam, şu an devam ediyorum. Sonra buradan komando çöpçülerimizi yakalıyoruz. Bazı balıkları yakalamak daha zor, bazılarını daha kolay. Komando çöpçü bence kolay. Bazen zorluyor, uğraştırıyor ama. Ama önce komando çöpçüyü görmem lazım. Şu an komando çöpçüleri göremiyorum. <laughs> O yüzden bakınıyorum. Bulmaya çalışıyorum. Bakalım burada mı? Neredesin dostum? Aa buradaymış lan. Çıkmıyor. Çık lan. Çık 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 çık.
Ne haber bebeğim? <laughs> Yakaladım. Sakin. Bak sana arkadaş getirdim. Bitti. Şimdi buradan konuşacak halim kalmadı ya. Önce şuradaki akvaryumdan balıkları ve suyu aldıktan sonra şuradan da suyumuzu alıyoruz.
Şöyle kolum hep bitki oldu. Şöyle bir ölçek daha alalım. Böylece su derecelerini ve bakteri kültürünü eşitlemiş oluyoruz. Bunu yapmazsak eğer balık felç geçirebilir, ölebilir veya başka sağlık problemleri yaşayabilir. Şöyle şunu da koyalım. Şimdi saate bakıyoruz. 10-15 dakika sonra buradan balıkları aile yakalıyoruz. Suyu boşaltmadan akvaryumumuza koyuyoruz ve böylece akvaryumdan akvaryuma balık transfer işlemi başarılı bir şekilde gerçekleşiyor. Ben şimdi şu üstteki bitkileri alacağım ve akvaryuma koyacağım ziyan olmasın diye. Onun dışında balıkları bekletiyorum. Balıklar da bayağı stres oldu şu anda. Dur. Arkadaşlar 10 dakika geçti. Şimdi balığı buradan alıyoruz bir tanesini önce sırayla. Şöyle gel bakalım. Heh. Burada kolay oluyor açık alan olduğu için. Şöyle yavaşça sakin bir şekilde salıyoruz. Ve kendi halinde bir şekilde. Şimdi ikinciyi şey yapıyoruz. Evet. Maşallahları var. Şöyle yaralı mı diye bir kontrol edeyim. Sağlam mı? Abi sağlam bu. Yumurta mı dökecek böyle büyük, iri? Bilmiyorum artık o kadarını. Şu anda detaylı bakmadım. Arkadaşlar akvaryumdan akvaryuma böyle balığı transfer ediyoruz. Bu sefer bayağı uzun sürdü. Normalde bu kadar uzun sürmüyordu çünkü bana iki akvaryumda balıkların rahatça saklanabileceği yerler olsun. Balıkların rahatça saklanabileceği yerler yapacak şekilde dizayn ettiğim için böyle bir sıkıntı yaşadım. Balıklar çok iyi saklandı. Hatta bayağı bir iyi saklandı. Çünkü sazların arasına giriyorlar. Işık kapalı, iyi kamufle oluyorlar. Balık gözükmediği için yani 20 dakika falan balığı gören 2-3 sefer falan böyle gördüm. Sonra bir daha bir 10-15 dakika geçmiştir herhalde. Ya o sıkıntıydı. Bulduktan sonra yakalıyorsun da bulması dertli burada. Zaten dikkat ederseniz pet shoplarda bitkisiz akvaryumdan genelde verirler. Çünkü yakalaması daha kolay olsun diye. Neyse, böylece yakalamış olduk. Komando çöpçüleri buraya koyduk. Burada 3 tane komando çöpçü, bir tane bronz oldu. Onun dışında vatozlar falan var. Buraya komando tarzı bir şey almak gerekiyor. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Ben şimdi şu suyu dökeceğim, temizleyeceğim. Ve akşam yemeklerini vereceğim. Zaten balıkları yeni ortama koyduğum için böylece yemek yerken stres atmış oldular. Şu an bayağı strese girdiler çünkü. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Yoruldum.